Adam bilmiyor ki soruyu.
Kavga var, kavga var, kavga var. Chips Şükrü. Ya arkadaşlar. Bana ne amına koyayım?
İkiliye baksana.
<laughs> Bana ne amına koyayım?
Böyle ben ne amına.
Ben K C I P'nin ilk zamanında yoktum ki şimdi düşük mü değil mi falan diye. Nereden şey? Chips Şükrü'nün anasına mı sövüyor?
Ne?
O saçmalamayın ya. Öyle bir şey yapamaz.
adam, Adam kendini kaybetti. Herkese sövüyor diyor.
Ne oluyor oğlum? Hayırdır oğlum? <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Benim şu an imzam var. Kavgaya dövüşe giremem. Biri şimdi gelir. Bizi, Eray bizi biri şikayet ederse ve bir daha ceza yersek içeri giriyoruz. İmzamız var.
Her yer neon. Gözüm kapalıyor. Fena daralıyor.
<laughs>
<laughs>
Evet oğlum, biz sıkıntı işte dövüşürsek, kavga edersek.
Kanka hayır, aynı suçtan.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Kanka o suçum da var ya benim Ali.
<laughs> Ali, Ali bununki farklı kanka.
<laughs>
Benim şu an hepsi biriktiği için <laughs> dört tarafım kapalı Ali'cim.
Benim bitti kanka.
<laughs> Ya. Of ya. Nasıl buna giremeyiz şu an ya? <laughs>
<laughs> Tam bu adamları. Ya yeter, ben artık kimseyle kavga etmek istemiyorum ya.
Abi yok yok.
benim, Abi yok, benim benim iki üç tane belirlediğim adam var.
Teke tek mi çağırıyor?
Ben onlar haricinde biriyle kavga etmiyorum ama ben şunu söylüyorum.
Biri, biri kim?
Pinti, Pinti Panda Kemal'le beni çok seviyor. Ben bundan eminim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biz Kemal'le böyle bir şey kanaat getirdik abi.
Tek tim takım olsak biz şu an W W E'de Eray ben Pinti Panda oluruz o derece yani. <laughs> Lan buna W W E'de yapsanıza biriniz, kopalım amına koyayım. Üçümüze giriş yapsanıza.
Var ya. Fena daralıyor.
Fena daralıyor. Shoot. Shoot. Arkadaşlar konuyla ilgili bir açıklamayı Eray yapıyor şu an, evet.
Arkadaşlar kavgayı genel olarak sevmediğimiz olaylar bunlar. Ee, pek hoşlanmayız bu tarz durumlardan. Ee, ama olayın iki tarafında bilmediğimiz için yorum yapmak da bize düşmez. Ee, kendilerine büyük yaşlarda insanlar olduğu için öncelikle aralarındaki problemi çözmeye davet ediyorum. Ve buradan yetkililere selam söylüyorum.
Ya ilk bir şey diyeceğim. Bu nasıl dünyada bir şu an eski Erik Dalı tayfası Twitch'e daha sakin olması gerektiğini mi söylüyor?
<laughs>
Ya yapmayın ya.
Yani göt delikleri <laughs> şu an
Ya şu an yapmayın. Bizim bu olaylar bitsin mi?
Kanka şey atar açar.
yapmayın. Giremiyoruz.
Kemal, Kemal acil şey açar mısın?
İçeri giremiyoruz kavga.
CyberRulz Emre'ye adres atıyor.
Atsana atsana Allah aşkına, onu hayatta bulamam.
O, olay lazım ya.
Ben nereden bulurum?
Ne olur ne olur at ya. Ne olur at Ali, bulursun sen.
Fena daralıyorum.
Nereden?
Arkadaşlar vallahi billahi hiç benim K C I B'nin başı nasıldı sonu nasıldı ama ben şunu çok saçma buluyorum. Neden bunlar izleyicilerle konuşuluyor abi? İzleyici karşısında konuşuluyor. Biz buraya insanları eğlendirmek, güldürmek ve içerik üretmek için geliyoruz. Ama ve lakin dönüyoruz burada yok o kazandı, bu bunu şey yaptı, ben buraya geçiyorum, o buraya geçiyor. Ya bize ne amına koyayım ya. Yani adam burada iş güç bulamıyor. Biri okuldan sıkıntılı, biri ailesinden sıkıntılı, biri sevgilisiyle derdi var. Orada hiç bir olay yok sanki Çetin. Chips'in İngiltere'de kaç para kazanamadığını düşünecek falan yani. Ya saçma sapan işler. Ya da işte Şükrü'nün e, onunla ilgili açıklaması bilmem neye. Saçma sapan şeylere zaman harcamayın ya. Siz kendi eğlencenize bakın, makaranıza bakın abi. E bundan keyif alıyorsanız da bundan keyif alıyorsanız da gidin orada takılın, yardırın.
Olmuş olmuş. Büyüm, büyümüş
Orayı da düşürün, burayı da düşürün. Onlar da düşmüş birbirine işte. Ne yapayım, ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani? Drama daha çok
Kalkmış. Açma.
He?
Yayına chat'e atıyor falan.
Aç, Attım, aç.
Ya Cyber niye adres attı ya adama?
He ya hadi abi.
Orijinali kalkmış, buradan izleyelim.
Abi.
R D M G'sen gel vur, yayından gecikmeyi bekleme. Geldim benim.
Bak. Laf ediyor.
Hazel yazdı, H Q'ya gelir mi yazdı.
Tamam tamam gidiyoruz. Beraber, hep beraber gidelim de tek tek uğraşmayalım.
Bu nasıl bir
Emre yayında değil mi burada? Evet.
Yayında yayında.
Baba.
Emre yayındayken Emre'yi toksikliyorlar mı?
Ya izle.
Şöyle söyleyeyim.
Bir şey deme şimdi amına koyayım, ağlayacak mısın?
Toksikliyorlar değil yani, Emre'nin oraya geliyorlar.
ya.
Dean soyadlı bir Ruby Lean var.
Daha bir toksiklik görmedim şu an.
Gel gel. At raid bakalım nasıl atıyorsun.
Ha, R'ye de geliyorlar oğlum.
Baba.
At raid bakayım nasıl atıyorsun diyor, mısır diyor.
Şu sesleri açalım da bana bir demand vermeyi denesinler kendi bir açayım da dur.
Family War direkt seni vururlarsa.
<clears throat> Evet bakalım. Evet, raid atmadan kendi bahçemde bana demand vermeyi
Bunun öncesi yüzde yüz var. Emre çünkü sinirli.
Yo, Demand vermiyorum, takılıyorum.
var var.
Kanka, Hayır bak, değil.
Öyle geldi bak, geldi Şimdi.
Ee, zaten Aile olarak.
Ali dur dur geldi geldi. Lan o izledim.
Tamam. Şey olarak değil.
He. Orospu çocuğu.
Birebirle alakası yok.
Ne oluyor yarram ben nereden duyuyorum amına koyayım?
Konuştu, Alemi konuştu.
Ali sen mi diyorsun sandım amına
Kanka videodan videodan ama.
Yani
Siz bu kuralları anlatıyorum.
tamamen R P Doğru tamam. Kavgası değil mi? Bunun realde bir olayı yok yani.
evet.
Realde Emre ile Cyber...
Kanka, hayır işte realde kavga ediyorlar. Sonra bu real'e dönüyor.
Sonra real'e dönüyor.
Sonra Emre Emre Cyber'ı bıçaklıyor sonra.
Evet. Normalde aileler birbirine ters, anladın mı? Hani düşman aile gibi düşün. Ee...
Ben şu arka planı niye sattım amına koyayım beş yüz K ödemek için. <laughs> İşin kötü tarafı o ya şu an. Adam ananı sikeyim.
Hayır bir de kime sattın?
Nasıl ya?
Ben onu anlamadım.
Hadi sen demand versene sonra ateş etsene yiyorsa.
Yemin ederim otuz iki dakika boyunca izlerim ben bunu.
Bak-
Bak bak Cyber burada koyuyor, diyor ki sen diyor dement dersene sonunda ateş etsene yiyorsa.
Kanka izliyoruz ya videoyu.
He. Pardon baba.
<laughs>
Açık ya.
Ben niye bu hani Kemal Sunal'ın komedisini anlatmaya çalışan amcalar gibi oldum?
Birbirlerini toksikliyorlar kanka. Cyber, ona laf ediyor.
Bak, Cyber- Aynen, Cyber da laf
Emre ona laf ediyor.
Anıl gözümde o kadar küçüldü. Anıl bir şey.
Demens de şu, sen bilmiyorsun. Ee, bir sebep belirterek leave this area diyorsun. beşten geriye doğru sayıyorsun. Ee, gitmezse vurabiliyorsun.
Tamam.
Ama burası Emre'nin bahçesi olduğu için Demens veremez. Emre de diyor ki bana bir demens versinler de diyor ben bunları bir şikayet edeyim. Diyor.
Tamam.
Hani-
Devam.
Bir şey diyeceğim. Gözümde o kadar küçüldün ki bu yüzünden.
Hadi.
Vallahi üzülüyorum ya.
Ya hadi lan. Küçücük kıza sövüyorsun amına koyayım, gözümde küçüldü diyorsun. İşine bak.
Çok Anıl çok.
Hadi. Ailemde sövmediğin insan kalmamış ben oyun oynamazken.
Ben ağlamazken. Oğlum ciddi kavga ediyor.
Gözümde küçüldün diyen insana bak oyun için.
Amına koyayım, drama arayanlar için burada daha büyük bir drama açtık ya.
Önüne gelene söven insan hadi.
Sen bir de yayıncısın ya.
Tamam.
Ben de ciddi kavga ettim.
Lan sen değil misin yayında?
Ya seninki nerede ciddi? Bir de Eray'ınkini atsana kanka. Eray Eray'ınkini <laughs> versene Allah aşkına ya.
Abi ben kapatıyorum.
D C niye açık? Arkadaşlar eski bu eski. O zamanlar D C açıktı. Şimdi geçmişe dönük D C'den alınmayız değil mi lan Eray? Abi ben kapatıyorum.
Yeter artık amına koyayım ya.
Ha? Sövdüğün insanlar yanında bak.
Bak.
Bak kavga.
Ben bir de geldim sana dedim to- boşu boşuna kavga etmeyelim, şey yapmayalım diye yayında hala sövmeye devam ediyorsun.
Kafam çok karıştı ya.
Görmeyeceğim mi sandın?
Görmeyeceğim mi sandın?
Ah Anıl'cım ah. Heh, doksan al. Ah konuş sabaha kadar.
Ne yaptı yani?
Ay yani.
Ne yaptı yani?
Ay- Yani-
Mute mü attı, ne oldu?
Ne yaptı görmedim.
Cyber'da mı yayında burada?
Tiplere bak ya.
Ya doksana he level'ını.
Anlayamadım ya.
Aynen uzaktakileri duymamak için şey yaptı.
Alanı da He.
Ee, yo sonra açıyor.
Sonrasını açıyor.
Çok üzücü lan.
Başlığı da şey açıklama yayını.
Açıklama yayını.
Şey mi bu?
Cyber öyle bir yayın mı açıyor üstüne?
kırk dakika yayın yapıyor açıklama yayını diye. Başka hiçbir şey yok.
Çok üzücü olay bence de, çok üzücü olay da.
Cyber burada amına koyayım adres mi istiyordu Emre'den?
Evet.
Adres atıyor.
Adres atıyor.
Hayır adres atıyor.
Özel. Dramaysa drama amına koyayım. Arkadaşlar kimseyi barış ya ben niye birilerini barıştırmak zorundayım ya? Ben şey miyim amına koyayım bu?
Barış,
Barış elçisi mi harbiden sitenin şeyi miyim yani? Ne diyeyim yani, adamlar bizden yaşça da bizden büyük. Yani çok buraya dahil olmak istemiyorum.
Toparlamaya çalışanlar.
Harbiden amına koyayım ya.
Oraya Jahrein bak ha bu sene.
Ahmet abi de bıraktı ya.
E, o da bıraktı. Doğru, adam içeriğinde doğru söylüyorsunuz harbiden.
Kemal o zaman seni mi seçsek lan?
Ben mi yapsam harbiden ya? Acaba? Ya bir de, bir de bilmediğiniz şeyler var bu konuyla ilgili.
Kanka adam ne yazdı bak durup dururken. Kemal.
Heh.
Evet. Yo, söyle söyle sen.
Ya şey konusuyla ilgili de bilmeyen, bilinmedik, bilinmeyen çok şey var. Böyle yani Chips'e de ben mesela çok konuşmak istemiyorum artık bu konuları. Ondan dolayı hani yani Şükrü'yle zaten çok en son konuştuğumuz Allah bilir ne zaman. <coughs> Ee, ondan dolayı böyle arada ne alaka? Bizlik bir durum yok ki. Bizi ha, biri Eray'a bir şey derse, biri bilmem neye bir şey derse o zaman baba girer ortaya. Ortadan girer baba o zaman ha Eray'a.
Ben şeyi anlayamadım tam. Gerçekten gelirlerin konuşulması, yayıncıların gelirlerinin konuşulması, izleyicilere niye bu kadar çok şey oluyor?
Evet abi.
Bence o garip geliyor bana.
Yani burada Şükrü'ye bir hani terbiyesizlik yapılmaması lazım. Çünkü gördüğüm benim Chips gitmiş, sonra orada olmamış. Geliri çok düşük çünkü Twitch'in, geri dönmüş. E zaten olay öyle bir şey gördüm ya, platformdan bir yerde gördüm işte.
Sen ne ara gördün lan?
E ondan sonra
Ha. Ben bana ben de şey oldu gece beşi şeydir. Şükrü abi sana sallamış.
aynen Şükrü, öyle bir şey de duydum. Öyle bir şey de gördüm. E bir de şeyi de anlamadım. Yani e, hani biraz da klip almalık konuşmaları ben çok sevmiyorum ya. Yani ben yaparsam iyi hoş da benden harici biri yaparsa
Yo aslında
<laughs>
yakışmıyor abi. <laughs>
Hani ne alaka?
Ne alaka yani? Burada bu yuvarlaklığı ben yaparım yani, anladın mı?
ben bir gün bakıyorken Şükrü abi şeyi izlemiş. Dün konuşuyorduk ya işte söyleşiye gitme muhabbetini. Sen de galiba Kemal orada bir laf sokmuşsun ee, şeye e, Şükrü abiye şey demişsin.
Tamam mı tenarı dedim Ebo'ya.
E, Ebo He aynen. Orada
Aynen.
Sen öyle bir şey mi dedin lan?
Ee,
evet öyle bir şey demiş.
Senin ben amına koyayım.
Ben yayındayken ben de duymadım ama o fark etmiş.
ee,
Şey diyor, ben de uğraşacağım bundan sonra diyor.
neyle benle mi
Hadi bakalım.
Ama hani gülerek söyledi.
uğraşacak?
Hani ben de laf sokacağım anlamında söyledi.
E soksun canım zaten Şükrü hayatım boyunca bana laf sokuyor ki zaten. Şükrü abim her zaman zaten sokar yani. Herkese de sokar. O adamın tarzı şey o yani.
He, Sercan Zurna'ya şey dedi. Gel yarram strateji oyunu oyna bakayım bu yaşta da izlet dedi bir. Tam öyle demedi de yani ben çevirdim.
Yarram deseydi daha iyi olabilirdi.
<laughs>
Sen ortalığı karıştırıyor gibisin biraz o gibi sanki.
Ya hayır ya şey dedi hani Sercan dün dedi ya.
Kemalcan Patlak diye kim dedi ya?
Ne dedi?
Kemalcan Patlak ağır neyi?
Abi galiba kendini soktun işin içine, aferin sana.
Ya chat sizin var ya. <laughs> ben yine chat, ben yine chat'e yardırıyormuşum değil mi?
<laughs> Sen biri sana seviyor
Oğlum Chips onu bana kötü anlamda bir şey söylemez Chips. Yani yayında hele ki hayatta söylemez. İmkansız yani.
Niye aga sen sadrazamın sol taşıya mısın? Eee.
E o sorun onu. Ben söylemez diyen benim yani. Söylemeyenlere sorabilirsiniz abi. Şakasına makarasına demiştir. Respect. Bak, Abi öyle bir şey ben beni böyle bir şeye dahil etmezler.
Evet evet öylesine söyledi.
Benim olayım farklı chat.
<laughs>
Benim durumum farklı chat. <laughs> Ben ilaç kullanan adamım.
Bu, de, bu dede amına koyayım buna. Kim bir şey der buna?
Psikolojik dört tane ilacım var. <laughs> Bak bu Ali'nin yatarı yok.
<laughs>
Abicim ben abicim ben bu şeye dramaya girmek istemiyorum. Şimdi bir tarafla ilgili bir açıklama yaparım. Öbür taraf alınır. Bir tarafla ilgili bir açıklama yaparım. Öbür taraf alınır. Kimse bana gelip bir şey öncesinde danışmadıysa bundan sonra da danışmasın bence. Bana sorarsanız izleyiciler olarak ben diyorum ki bu gelirler ekonomi böyleyken bilmem ne böyleyken yayıncıların fazla kazanıp az kazanması gerçekten ben Türk halkının çok umurunda değil diye düşünüyorum ya. Anladınız mı yani? Ne alaka yani? Ne alaka? Bu köşesizlik değil abi. Ya ben bugün beş yüz bin lira ödemişim. Ben bugün ne şeyler nelerle
<laughs>
Kimse arayıp sormadı amına koyayım.
uğraşıyorum. Kimse arayıp, bu iki adam da beni arayıp sormadı. Ben nelerle uğraşıyorum. Girmişim içeride e, nezarethanede kalmışız çıkmışız bir sürü olay. Yani hiçbir türlü muhabbetimiz yok. E şimdi gelip bu muhabbeti çözmek için ben niye ortada duran adam olayım ki? Abi ona ayıp olmasın, buna ayıp olmasın derken sürekli bize ayıp oluyor. Biraz da bana ayıp olmasın. Kusura bakmayın chat yani.
Sen döndürdün dolaştın nasıl kendine getirdin amına koyayım ya.
İzleyici artıyor mu beyler?
<laughs> Altı olduk devam amına koyayım.
Eray devam mı? Eray.
Kemal,
Devam devam.
Devam.
Biraz daha konuyu genişlet.
Genişleteyim mi konuyu Eray'ım?
Aç biraz daha aç.
Şimdi K C I P ne demek abi? K C I P'nin biri bana açılımını yapsın. K C I P, Ali'cim K C I P ne İngilizceden bana çevirebilir misin reis?
Ne abi? İzleyiciyi ilgilendiren bir şey mi K C I P? Niye bu kadar izleyici bu konunun içine dahil ediliyor?
Kick Creator Interactive
Kick Creator in bak Kick Create Creator. Şimdi izleyenler bir gün creator olursa tamam dahil olsunlar, konuşsunlar onlar da. Ama izleyici bunun bir yerinde yok ki. Burada izleyici sevdiği yayıncıyı, eğlenceli olan yayını izlemekle
Mükellef.
Sorumlu tutulabilir, mükelleftir. Zorunludur.
Zorunlu.
Hani izleyici ne alaka amına.
Ferit'le görüşüyoruz ya, Ferit'le görüşüyoruz. İki haftadır, üç haftadır falan.
İçeri Olduktan beri.
Daha sıkı fıkı. Abim bana çok yardım etti ya yine valla. Vıtıcın King. Vıtıcın King abi.
Kurtardı amına.
Yine beni adam kurtardı yemin ediyorum. Ben de ona söz verdim her gün yayın beyler. <laughs> Tolu piçi ne yapıyor bunlar olurken? <laughs> Olayı genişletiyorum. Olayı genişletiyorum abi.
Ya harbi.
Ha o içeride mi hala? Pardon baba özür. <laughs> Ya saçma saçma vallahi saçma ya. Yapmayın birbirinize. Yanlış şeyler söylemeyin sonra. Yani Şük- Şükrü abilikte hani şöyle bir durum söyleyeyim. Ben oradaki o tamam Utenara makarasını hani izleyiciye açıklama yapıyor ve çok klep alıyor ya. O anda da klep aldığı için Ebo ben de tamam Utenara diyorum. Çünkü Utenara zaten bir açıklama yaptığında izleyici klepler abi. Adam en son ciddi net bir şekilde düşündüklerini söylüyor. Yayıncılar genelde bunu yapmaz. Ama günün sonunda yayıncılığa yarayacak bir K C I P artışı hepimizin işine gelir yani. Niye kazanmasın daha çok yayıncı? Hani yeter demeye gerek yok yani. Daha çok, daha çok, daha çok. Öyle bir... He, başlığım çok güzel uydu la. Saman Alevi. Amına koyayım Eray ya.
<laughs>
Kemal Seha kanka Eray abin geldi yapmış. Saman Alevi yapmıştım başlığı.
Oğlum,
Saman Alevi hani puf yanar söner ya hemen. Öyle bir olay bu olay. Bu olay yarın bir gün bu bunun drama puanına ben <laughs> dört falan veriyorum onun üzerinden. <laughs> Bu izleyici altı buçuğa sabit kaldıysa sikim böyle dramayı. <laughs> Eskiden drama oldu mu yirmi K'yı görürdük kodumu. <laughs> Saçma abi. Ben yirmi K'lık bir drama olacaksa ona göre bilelim yani. Ya vallahi diyorum. İzleyici de artmıyor. Tıkandı burada, bence yeterli yani konu. <laughs> Dur ben değiştireyim geri. Ben elle değiştireyim de bozulmasın bu. K C I P kapalı diyor sonra. Saman Saman Alevi. Buyurun.
Bunu da ben random yapmıştım Ha.
Oraya ya.
Yemin ediyorum random yapmıştım. Abi Ahmet abi de artık bu işlerde yok ya, ben sana söyleyeyim.
Adam yoruldu oğlum artık. Adam ne anlatsa laf atıyorlardı adama.
Aynen öyle. Ne desin ki yani? Buraya girip ne desin yani, anladın mı? Ee, dram, drama drama puanı sizden alayım bir drama puanı. on üzerinden bir chatten drama puanı alabilir miyim abi?
Metre.
Drama metreyi açabilir miyiz bir?
Abi şaka,
Pool, pool açalım bir de. Macao pool açalım bir.
Açıyorum abi hemen.
şakası bir yana tek bir şey söyleyeceğim ben bu olayla ilgili.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye.
Ee,
Evet Eray'ım, pardon.
burada üzülen taraflar genel olarak orta halde izlenen yayıncılar oldu. Zaten yayınlarımızda da bundan bahsettik genel olarak. Ee, konuşması gereken onlar. Ee, bir şeye eleştirecekse onlar eleştirir diye düşünüyorum ben. Ee, onlar da genel olarak birilerine ulaşamadığı için genel olarak büyük hani fazla izlenen yayıncılara falan yazıyorlar. Hani siz bize bizden ulaşabilir misiniz? Bizim yerimize şey yapabilir misiniz falan diye ee, bize söylüyorlar gelip. Biz de ulaşamıyoruz. O gün yayında da o, e, ondan bahsettik. Sonra konu çok bambaşka bir yere geldi zaten. Yok o ona sövdü. Yok bu bunu yaptı. Ben anlamadım amına koyayım ne oluyor?
Oğlum sen gerizekalı mısın Macao?
Puan, pol açtım abi.
Oğlum bir puan, iki puan, üç puan.
Drama puanı bir puan, iki puan, üç puan.
Uç puan.
beşe
Bir.
Abi tek hane yapamıyorsun. Ne yapayım?
Tamam bir, iki, üç, dört, beş yaz amına koyayım.
ona kadar aç dedim ben sana. Orta oldu şimdi beş verdiler gibi oldu.
Olmadı. Gayet millet verdi.
Hayır. üç, üç veren altı vermiş gibi oldu. Ya senin de kafanı sikeyim.
altı, yedi, sekiz, dokuz, onu da ayrı mı açsak?
on üzerinden üç veren beş vermiş gibi olmadı mı? beşin yarısı.
on üzerinden üç değil abi.
üç
beş
Pardon.
veren
üzerinden.
<laughs> Pardon beş.
ya beşin yarısı üç mü?
Abi Abi beş üzerinden
Ananı sikerim, bana bağırma.
Tamam amına koyayım ya.
puanladık. Yani on üzerinden altıya denk geliyor. yüz üzerinden altmış.
Abi altı çok verdiniz be chat. Yazılı alabilir miyim?
Rami altı atmıştı.
on üzerinden <laughs> günün aptallık seviyesi.
Selamünaleyküm.